Teknenin teknik özelliklerinden bize bahseder misin? Türkiye'de ilk galiba. Onu
Hemen hemen evet. Şimdi klasik tarzda çok fazla tekne üretmiyoruz. Çünkü Türk pazarında çok fazla yer edinen bir tekne değil. Genellikle ticari amaçlar için yapılan teknelerdi. O yüzden biz mesela şu an klasik hatlara sahip, tamamen iç donanımı, e, yüksek teknolojik donanımlarla, donatımlarla donatılmış bir tekne üretmeye çalışıyoruz. sekiz metrelik, bütün her yeri tamamen ahşaptan. E, genellikle maun ailesi ağacını kullanıyoruz. E, bu teknenin şöyle bir özelliği var. Bu teknenin formu diğer teknelere göre daha bükümlü ve estetik olarak çok daha güzel görünüyor. Şimdi bu teknenin kökeni bin dokuz yüz elli yıllarında böyle Venedik taraflarında işte göllerde ve ırmaklarda, e, yüzebilsin, devam edebilsin diye, e, üretilmiş, tamamen a-, maun ağaçlarından, iç iskarmoz dediğimiz şu ağaçlar da normalde maundan, e, üretilmiş bir tekne modeli. E, genellikle dediğim gibi klasik hatlara sahip otomobil gibi bir tekne. Yani süper bir motor yat aslında, küçük.
Süper motor. Ahşap süper motor ya.
Evet, aynen öyle.
Ahşap.
Şimdi biz bunun alt tarafını, suya girecek tarafına karina diyoruz. Karina tarafı tamamen ahşap maun ağacından yapıldıktan sonra tamamen biz bunu epoksi reçine ile, elyaf yardımıyla, e, sudan arındırmış oluyoruz. Ama yan taraflar, teknenin o suyun üstünde duran borda dediğimiz yerleri, yani şuralar, te-, bu te-, tekne ters dönecek.
Evet.
E, şu bölümler tamamen maun ağacından olacak ve üzeri sadece vernik olacak. Yani suyun üstünde, e, böyle kızıl bir renk yaratacak. O yüzden ismi mesela Aurora, gün batımı, ay, gün doğumu kızıllığı demek. E, bizim de şirketimiz Frida, e, diye geçiyor.
Evet. Emsali yok mu bu teknenin?
Yani şu an Türkiye'de bunu yapan çok kişi yok. Evet.
Ama Türkiye'de bir iki tane var mı böyle, onu anlat.
Yurt dışından, yurt dışından alınan çok fazla var ama imal edilen yok.
Türkiye'de ilk mi olacak? Ama imal edilen yok. Bozburun'da ilk olacak.
Evet, Bozburun da ilk zaten. Sadece Bozburun değil. Yani bu Ege bölgesinde şu an klasik tekne üreten hiç kimse yok. Bizim haricimizde.
İsmi neydi? Teknenin modeli neydi?
Teknenin modeli Aurora yirmi yedi, iki yüz yetmiş beygir içten takma bir Mercury motorumuz var. Ee, sekiz metre boyunda. Ee, bir kabinli.
Kullanım alanı?
Kullanım alanı altı kişinin rahatça, e, seyir yapabileceği, keyifli vakitler geçirebileceği bir tekne.